Başkanım erken gelmemdeki sebep araba farkı biliyorsun değil mi?
Selamünaleyküm.
Merhaba. Burası zaten.
خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء تفور تكاد تميز من الغيظ كلما قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من السعير. إن الذين يخشون ربهم فبكم الأرض فإذا هي تمور فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم. قل هو الذي أنشأكم وجعل.
Ses deneme bir iki üç dört beş.
Gel Fuat abi.
Allah mekanını cennet etsin, taksiratını affetsin. Recep Başkan bizim dostumuz da aynı dönemde başkanlık yaptık. Hatta o, o zamanlar aramızda geçmiş bir konuyu geçmiş gibi lanse ettiler. Bir ay sonra burada maça geldik. Biz Kayseri ile Trabzon her zaman kardeş şehir zaten. Kendisi yeni bir çiftlik evi yapmıştı. Başkanım dedi millete nazırı olsun diye ilk açılışını senden beraber yapalım. Yönetim kuruluna emek vermişti. E, Kayseri'ye gelince de sağ olsun Ali Başkanımızla beraber hani kendini ziyaret edelim, duamızı okuyalım, yad edelim. Allah tekrar mekanını cennet etsin. Cenab-ı Allah taksiratını affetsin. Başkanımız da sağ olsun bize eşlik ediyor.
Tabii başkanımız e, vefası çok yüksek bir insan. E, uzun yıllardır tanıyorum. Aynı dönemde Recep Başkanımız da rahmetlikle. E, Sayın Başkan, Trabzon Başkanı iken biz yöneticisi, değerli büyüğümüz de Kayserispor Başkanı'ydı. E, Recep Ağa'yı anlatmak doğru değil. Aslında onun e, yanında olup onunla birlikte yaşayıp anlamak lazım. Nevi şahsına münhasır çok kıymetli bir insandı. Yaptığı hiçbir güzel işi ifşa etmez, hep gizli bırakırdı. Ee, ben rıza-i ilahi gözetiyorum derdi. Hatta ben neden işte böyle e, başkan bir sürü işte Kur'an kursuydu, sağlık ocağıydı, e, eğitim merkeziydi, üniversitelerde bölümdü. Hep şunu derdi. Aslında ondan ben çok şey öğrendim. Kayserispor yönetmeyi de ondan öğrendim. Ee, güzel bir insandı. Yattığı yer nur olsun. Güzel bir insan da bugün ona bir vefa örneği olarak geldi, ziyaret etti. Sağ olsun Mecnun Başkan, Fuat Başkan, yönetici hocamız, hanımefendi. Yani bunlar artık bunların böyle olması gerekiyor. Türkiye toplumunun e, hep bu güzelliklerde birleşmesi gerekiyor. Sağ olsun Futbol Federasyonu Başkanımız da inşallah bunun temellerini attı.